Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Sky Factory'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son adayı genişletmiştik biraz. Sonra kil ağacına geçmiştik. Şundan ben şununla bir alayım direkt. Olaya direkt başlayalım. 13 tane verdi. O çok güzel. Ver bakalım. Şimdi clay, direkt konuya gireyim. Clay ne işe yarayacak abi? Clay ne işe yarayacak hemen söylüyorum. Şunları bir birleştirelim. Clay'den abi şunu yapıyoruz. Şundan bir clay üret. Oo, bir şey veriyor. İyi, güzel. Şundan da şöyle hemen kıralım. Bunu pişireceğiz. Şöyle ben yemekleri de alayım şuradan. Bunu pişireceğiz. Pişenle de şey yapacağız. Neydi ya? Modun ismini unuttum bakın. Bir dakika hemen bakayım şuralardan. Allah Allah. Bakıyorum. Allah Allah. Nerede ki? İşte bilmediğim mod olunca böyle oluyor. Çift kapı mı varmış? Yok, bulamadım. Ha, var da bir dakika. Arkadaş buradan göstereceğime şuradan göstereyim işte daha. Aha şu. Bonsai Tree modunu yapacağız. Sonra buna bir de şundan yapmamız lazım aslında da. Demir. Demir bulmak sıkıntı. Nasıl yap? Bu yukarıya. Ha, okey. Demiri nasıl üreteceğiz abi? Şöyle bakıyorum. Tamam abi. Buradan yapacağız. Bunun için bu. Oo. Vay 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 vay. Aslında o kadar zor değil. Yani yapılır. Şu versiyonu yapılır yani. Bunun için de zaten. Bunun için bunu nasıl yapıyoruz? Oo, saçmalama. Bu moda gireceğiz yani illaki. Normal ağacımız yok ki ama. Yo, normal ağaç nasıl yapacağız? Neyse o olur ya. Şunlar bir büyüsün. Biraz krok yapalım şundan. Ne haber gençler ya? Şunları bir sırala ya. Şeyimiz yok. Neyse. Büyüyün bakayım siz. Ne haber gençler? Hı? Nasıl gidiyor hayat? Kanal büyüyor baya. Daha da büyür umarım. Yani her gün video çekmeye çalışıyorum ama her gün video gelmiyor. Çünkü internet altyapım kötü arkadaşlar. Yani şöyle bir adam akıllı bir internet altyapım olsa her gün video atacağım. Ama yok, altyapı yok yani daha doğrusu. İnternet paket almak sıkıntı değil. İnternet yok, internet. Nasıl yok ya? Şundan vardı. Allah Allah. İlginç. Neyse. Şu kroktan biraz daha yap sen bize.
Güzel. Bundan, aa buradaymış. Aman yarabbim. Ben de dedim ne oluyor? Şöyle bakayım. 9 tanecik mi? 2 tane yaptı. Şöyle. Dur onunla değil. Şöyle. Elimizde kıralım direkt. Piş sende. Şunu da at. Peki bu clay bekletme diye bir olay yok. Tamam. Bu da bir doyuruyor değil mi? Ya yemek sıkıntı şimdilik ya. Gerçi zıplayıp hoplamıyoruz ama adayı ben biraz büyütmeye başlayayım ya. 53 tane odunumuz varmış. Şöyle bir kısmını çevir. Şunu da at. Hah, gel. Şimdi olayı gösteriyorum. Şöyle. Şundan yapacağız. Bakın başarımı aldık direkt zaten. Bonsai. Tabii. Şimdi toprağa ihtiyacımız var. Toprak. Abi sizi ben bir müfredattan kaldıracağım bir süre. Bak şeyini vermiyor. Sapling'ini. Siz de gidin. Tamamdır. Şimdi toprak ağacımız var mı? Abi bu arada hiç şunları atmıyorum ha, üzerimdeki değerli şeyleri. Manyak. Atsana şunları. Şu odunların da yarısını at. Bir kısmını da daha at. 31'de kalmasın o. Taş çok değerli. Aman hocam. Şimdi toprak. Ateş, su, toprak. Hadi büyü. Bunu almaya gerek yok. Bakın bundan sapling düşüyor ama diğerinden düşmüyor. Ver. Hadi abi. Hadi abi. Biraz bu büyüme olayını keşke arttırsalarmış. Kodlarla. Büyü. Hadi. Yerimi değiştireyim. Şöyle. Kaç? 5 tane mi çıktı? Bunu şeyle yapalım ya. Şu krokla kıralım bir dahakine. Şey olsun. Daha fazla şundan çıksın. Şunu ver bakayım iyi. Karnımız aç kalmasın ya. Mükemmel. Şununla kır abi. Bakalım şimdi. Şimdi 12 tane, 12 oldu. Güzel. Şunları da kır. Ha gitti. Tüh, o da gitti. Ulan. Neyse. Biraz toprak üresin ya bu. Tamamdır. Şimdi işimize bakalım. Toprak. Üret. Ulan 3 tane vardı galiba. Şöyle yaptım. Bakın şimdi bunu koyduğumda büyüsün bu. Baba ne güzel büyüyor. Şeyde de kullanmıştık bunu ya, modlu serimizde. Ağaç üretiminde, odun üretiminde çok yani işe yarar bir mod. Şu gereksizleri atalım. Şunları at. Biraz bir dakika. Neyse. %100 ola koysun bu. Biz de alanı büyütelim. Evet. Ben biraz kömür pişirdim. Şimdi bir etrafı aydınlatalım.
Çünkü <laughs> yani yaratık doğmasın abi. Aman hocam ben bir geçeyim. Aman. Bu da büyüdü bu arada. Şu ağaççık minnak. Tam her yer aydınlık değil mi? F7 tuşu muydu? Yok yok, tamam F7 değilmiş. Ya bir tuşa bastığımızda hangi bölgenin karanlık olduğunu söylüyordu da. Şimdi abi buna baltayla sağ tıkladığın zaman şu şekilde veriyor abi hepsinden. Hatta yaprağını da veriyor. Bundan neler yapabiliyoruz? Oo, şaka yapıyorsun. Çimenli toprak veriyor. Buna gerek yok. Bu kadar mıdır? Bunu da yaptığımız zaman. Bunların farklı versiyonlarını da yapabiliyoruz. Çok güzel. Çok iyi, çok şahane. Ama sen o bölgede olma. Biraz daha kenara koyayım ben seni. Şöyle. Şurada olsun işte ya. Hatta var ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kır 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 kır. Ver. Birkaç blok yukarıda olsan güzel gözük. Şöyle. O bölge o şey olsun işte, bunlar olsun. Şöyle. Şöyle yapıştır. Tamamdır. Şunları atabiliriz buraya. Biraz daha kömür üretsen. Şunu da at. Abi bizim şey yapmamız lazım artık. Demir değil de en azından kum falan onlara geçmemiz lazım. Dur ya, sizi kıralım da. Durun bakalım bir. Şimdi gelişebilmemiz gerekiyor. Şimdi clay yaptık bayağı. Ama clay'den sonra ne geliyor? Yok buradan anla. Bundan ne çıkıyor? Bu iyi iyi, güzel güzel. Burada da bir şey çıkmıyor. Suyu çıkıyor. Gerek yok ona. Clay. Heh, bunu pişiriyor muyuz? Ne yapıyoruz? Clay sapling. Ember. Clay ember ne ya? Gereksiz bir şey. Neyse. Bir dakika. Tekrar şuna tıkladım. Abi yok. Başka bir türlü kum şeyi nasıl yapılıyor ya? Sand desem. Bunu nasıl yapıyoruz? Yapımı yok mu? Şaka mı? Ha dur dur dur. Bunu nasıl yapıyoruz? Peki bunu nasıl yapıyoruz? Gravel. Gravel'i nasıl yapıyoruz abi? Bunu nasıl yapıyoruz? Ha, bundan yapacağız ilk. Tamam. Tamam, yapım basitmiş. Şöyle. Tak tak ve tak yapıyorum. Budur. Bunu da şuraya koydum. Şimdi petit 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 yok, yedik çünkü hepsini. Şundan ver. Şundan şişe yapacağız. Büyüteceğiz biraz. Bu arada yemeğe ihtiyacımız var yine. Şurada fazlalık. Mesela bunu oraya yaptığımızda ne veriyor?
Hiçbir şey. Peki bunu yaparsak? Onu da yapamıyoruz. Bu ne işe yarıyor ya? Crushing cap. Dur, yemek. Bunların da hepsini almışız manyak gibi. Şunu ver pişirelim. Şimdilik. Hiç karanlık yer yok değil mi? Abi iş çıkartmayalım başımıza. Sen de ver şunu bakayım. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Tamamdır. Şunları büyütelim hemen. Büyümüyorlar. Büyümüyorlar. Twerk yapıyorum. Neyini beğenmediniz? Beğenmediler arkadaşlar. Twerk'ümüzü beğenmediler. Aa, toprak yeme ödülü kazandık. Nasıl ödüller var ya? Şöyle bakayım. Aynen, toprak yeme ödülü. Aa. Clay'dan. Vay. Clay'den. Öyle konuşamadım. Bakıyorum şöyle. Bundan değil gördüğüm kadarıyla. Şunu ver. Sonra da şunu ver. Birleşin bakayım siz bir. Şöyle. Şunları at. Şimdi şunu şöyle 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 yaptığımızda mı? Kesinlikle tamamdır abi. Bunun pişmesi lazım. Şu bir pişsin. Biraderim. Şunu ver. Bir yere koyalım onu da. Evet. Hadi piş piş piş. Bununla değil. Şununla. Tamamdır. Çok çok almak için bunlarla yapıyorum da çok hızlı bitiyorlar ya. Croc. Bunun daha ileri yok mu? Croc. Abi geçen sefer de baktık bunlara da. Abi stone var. Stone için taş yapması çok zor ya. Ne yapacağız artık krokları? Ha şimdi şu. Şundan bir tane. Aa, nasıl oluyor ki bu? Hayır, bunu attım içine. Tamam, bu bir şekilde olacak galiba. Neyse. Ya da belirli bir şey mi var? Seviye falan mı var acaba? Bu arada bunların canı. Abi bir dakika. Şuradan F3 H yaptım. Bakıyorum şimdi. Güzel. Daha iki tane dayanıklılık kalmış. Güzel. Şunlar pişsin, devam etsin. Bunu buraya at. Ne olur ne olmaz. Şunu at. Şuradan biraz çubuk üret. Krok üret. Şöyle yap, tamamdır. Hadi abi büyüyün. Ben de o sırada biraz daha etrafımı büyütsem ya. Geceleri hiç mi büyümüyorlar acaba diye düşünmeye başladım.
Aa, şey kırılacak. Aynen tahmin ettiğim gibi. Balta. Şunu at. Şunu da ekledim. Bir balta yap bana. Sen şunun hepsini bir çevir ya. Bana taş aletler lazım artık. Kesmiyor bunlar. Hadi abi. Hadi yavrum. Evet. Bunu da anladım nasıl yapacağımı. Bakın. Üzerinde zıplayacağım abi. Böyle zıplayacağım. Hop. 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 Aa, aşağı gitti. Ben burayı biraz daha güvence altına alayım. Çünkü aşağı uçuyorlar. Bunlar değerli yani. Şöyle. Tamamdır. Şimdi rahat rahat üzerinde zıplayabilirim. Tamam, daha fazla zıplamaya gerek yok. Şunları aldım. E bu sıvı ne olacak şimdi? Dur bakayım bir. Şunu ver. Bunu aldım. Bu ne işe yarıyor şimdi? Ha? Hangi tuş ya? Bir dakika. G tuşu işte. G'ye basıyorum. Allah Allah. Bu ne işe yarıyor ki bu sıvı? Allah Allah. İlginç. Yok, onu ver, onu ver. Aa, boşuna gitti ama bu. Subclay bucket diyor. Abi şuraya dök dök. Ay çöp oldu ya. Abi şu pişse ya. Şöyle yaptım. Şöyle attım. Şimdi bundan şunu üretmemiz lazım. Gravel. Tamamdır, artık taşla ilgili her şeyi atabiliriz. Şöyle. Tak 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 atalım. Clay. Siz bir kırılın. Şunu attım oraya. Hadi abi. Hadi canım. Ha, hemen oldu. Bakayım. Bir tane yetmez abi. Şöyle kırayım. Aa, çakmak taşı düştü. Çok güzel. De ne işe yarar ki? Şöyle bakayım. Bu ne işe yarıyor? Yani gereksiz gibi be. Yani otomatik olması güzel de. Şöyle bakayım, başka bir şey yok mu adam akıllı ya? Hiçbir... Aa, Tin Ember. Tin yapıyor. Çok güzel. Tamam, kalay külçesini de nasıl yapacağımızı bulduk. Şunu bir kıralım. Şöyle 4 tane ekelim. Şimdi abi bundan bu yapılıyor. Ama buna ihtiyacımız yok. Bunu böyle yaptığımızda... Ha tamam abi. Tamam, okey. 8 tane lazım ama bundan. Şöyle üzerinde zıplayacağız yine. Hop. Hop. Bakın kum. Hop. Hop. Aşağı mı uçtu diyecektim ya. Güzel. 4 tane oldu ama daha fazla lazım. Hadi abi büyüyün.
Hadi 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 hadi. Oğlum büyümüyor bunlar ya. Kazık mal resmen. Tamamdır. Güzel güzel. Kaç? 3 tane verdi ama olmaz. Bir tane daha lazım. Gerçi bir dakika ya. Nerede? Ver şunu. Tamam, siz büyümeseniz büyümeyin. Burada vardı. Hah, bu değil. Bu değil. Clay. Ver şunu. Şunu at. Bunu zıp. Zıp. Zıplamıyor. Clay değil. Clay değil. Ne clay ya? Petit. Petito. Hop zıplattım. Ne bu? Gravel. Güzel. Şimdi. Eziyoruz. Suyunu çıkartıyoruz. Sonra kuma dönüşüyor. Bu kadar basit. Şimdi bundan da bu ne? Yine taş ağacı lazımmış. Bundan taş ağacından bayağı yapmak lazım. Şimdi kum ağacı ve boom. Yine başarım kazandık. Ne başarımıymış bu? Cotton mu? Bakıyorum. Hayır, şu. Cotton demiş. Yok ama öyle bir şey ya. Cotton dedim. Bu nasıl yapılıyor? Bakıyorum. Cotton wood. Aa, kemik tozu sarmaşığı. Nereden bulacağız oğlum? Bunun da yapımı yok. O zaman sarmaşıkla yapacağız bunu. Bakıyorum. Bakın bunu yapmak için bu lazım da oğlum bunun için. Ha tamam ya, yaparız bunu. Hatta var ya, bunu bir dahaki bölüm yapalım. Evet. İpek ağacı. Tabi. Abi çok çabuk kırılıyorsunuz siz. Ne kadar dandik şeysiniz ya. Şöyle kırıl. Oğlum. Tamam abi tamam. Elle kıracağız. Belli oldu. Belli oldu, elle kıracağız. Daha taş aygıtlara geçmeden bu şekilde resmen eziyet çektirecek bize. Şunlar da kırılsın. Tamamdır. Üzerimizdekileri atalım. Ay, krok üretmekten içim sıkıldı ha. Şaka maka. Şunu ver. Yemek. Karnımız doysun. Güzel. Bu da büyüdü. Hemen bunu da çoğaltalım. Şöyle. 6 tane çıktı. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Dediğim gibi kum ağacını yaptık. Bir dahaki bölüm ipek ağacını yapacağız. İpek ağacından da yatağımızı falan filan yapacağız. Daha rahat olacak geceleri falan. Korkmadan en azından takılacağız. Bu arada derin o okyanustaymışız. Yani bulunduğumuz biyom. Niye öyle bir biyomdayız? Şöyle bakıyorum. Aynen Deep Ocean diyor. Tamam abi. Videoyu beğenip kanala destek olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Kanala abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize bakın. Discord sunucumuzun linki aşağıda mevcut. Gelin fikirlerinizi orada paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.